Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Solo Queue, Master Elo, Master Elo dereceli maçtayız ve Jungle aldık. Tekrardan Jungle'a bir merak saldım ama sıkıntılı bir lane. Şöyle sıkıntılı. Eğer koridorlar öne gitmezse tüm suç Jungle'da abi. Şunu bir banlayalım ya. Eğer koridorların öne geçemezse, koridorların ezilirse, hele bir de karşıdan gank yediyse tamam. Tüm suç Jungle'ın. Ama elimizden geldiği kadarıyla oynamaya çalışacağız bakalım. Ne oynasam ki? Jarvan oynayabilirim. Lilia oynayabilirim. Ama takımın tank alması lazım ya. Tank metası. Abi tanksız. Heh. Geçen oyun hiç tankımız yoktu. Kaybettik. Adamlarda işte Voli vardı soloda. Thresh vardı tank. Abi köpek gibi hasar tanklıyorlar ve hiçbir şey yapamıyorsun. Ha bak gördün mü? Bu lavuk ne oynuyordu midde? Salakça bir şey oynuyordu herhalde.
Buyruğumdur. Bu iş bitecek.
Ne oynuyordu bu geçen oyun bizim mid ya? Ya bizim mid miydi bu? Şu an hatırlayamadım da. Ha, Teemo'ya karşı Akshan oynuyordu. Teemo'ya karşı Akshan oynuyordu. Daha biri leveller. Bir levelde Teemo ile şey yapıyor. Hasar takasına giriyor. <laughs> Urgot birazcık sinirlenmiş sanki. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hı hı. Karşı kompozisyon daha köpek gibi oldu yani. Sanki bu maçta gidecek gibi hissettim. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bol bol farm yapacağız. Ormanımızı döneceğiz pardon. Lane'lere gitsem şu Kai'Sa lane'ine oynamam lazım da yani MF kassa ne? Lulu Kai'Sa çok güçlü. Ekko keza köpek gibi güçlü. Diana tekleyecek.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Biz bu maçı alamayız. Net. Net alamayız. O yüzden çok kasmayacağım. Lose diye başlıyorum. Eğer lose alırsam mental olarak zaten biliyordum diyorum. Ama kazanırsam aa diyorum bak ekstradan kazandım. O yüzden koymuyor yani arkadaşlar. Deneyebilirsiniz bu taktiği. Kesinlikle bu maç lose ya. Zaten bu maçta lose olursa jungle'ı salıyorum abi.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Çünkü ne yaparsan yap yaranamıyorsun kimseye.
Wild Rift'e hoş geldin.
Gank de gitsen, o ejderi de çalsan, başka bir şey de yapsan yok abi yaranamıyorsun.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Minyonlar harekete geçti.
Her suç sende oluyor jungle olarak. O yüzden jungle'ı salacağım bu maçta giderse. Geçen oyun Lee Sin oynadım.
İrademe karşı koymaya kim cüret eder?
Karşıda Diana vardı. Teemo vardı midde.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Onlara oyun verdik işte. Bu nereye gitti lan?
Yanımda durun kardeşlerim.
Çarp basmayı unuttum. Ekko yukarı mı gitti? Ne oldu?
Kuvvetlerini yerle bir et.
Çarp basmayı unuttum anasını satayım. Ekko'ya bakacağım diye.
Ateşin hırsı.
Kanka ölme be.
Babam için, kral için.
Abi Ekko ne yapıyor? AFK mı? Başka bir şey mi?
Haklı intikam.
İlk kan döküldü.
İyi la.
Rakip katledildi.
İnançlıları koru. Adaletsizliğe son ver.
Umarım Ekko'ya fidlemez kata. Al işte. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu oyun başı stupid yazan ibne şimdiden başladı. Yani ben şimdi buna gitsem ne, gitmesem ne?
Yani adamlar sürekli bir görüş üstünlüğünü sağlıyor yani karşı rakip.
Bana daha güçlü rakipler bulun. Takım arkadaşlarını topla. Ben beklerim. Yanımda durun kardeşlerim.
Bunu kesebilirsek çok tatlı olacak. Oynadık buraya.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Güzel.
Hatıranı bir gülle.
Güzel. Güzel oldu.
Takımından biri katledildi.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Evet. Ekko ittiriyor ittiriyor. Oraya buraya gidiyor.
Alt kule saldırı altında.
Kata yine rezalet oyun anlayışında.
Seriye bağladı.
Geldim lan, oyna işte ya. Of.
Kral için.
Kafana tüküreyim senin kanka. Stupid yazan ellerine sokayım. Ekko gelir mi acaba? Gel şunu bir keselim be. He?
Rakip katledildi.
İnançlıları koru.
Şaşırttın Kata. Baksana adamlar her yere totem bırakıyor. Kata'ya gitmeyeceğim ya.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Yok abi, ölsün.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Ölsün dursun pezevenk. Ne yapayım yani? Tilt oldum adama.
Mücadeleye bayılırım.
Ekko geliyor bak. SS yok.
Orta kule saldırı altında.
SS yok. SS yok.
Tehlike.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
SS yok. SS yok. Niye? Çünkü eşek.
Tehlike. Tehlike.
Eşek çünkü bizim Kata. Abi çık ya.
Tehlike. Bu şampiyona saldır. Aman vermiyor.
Babam için, kral için.
Rakip katledildi. 2'de 2. Durdurulamıyor.
İyi bari. Bizim MF. MF götürüyor. Ben aslında ne yapayım biliyor musunuz? MF'e oynayıp oradan ilk
Takımından biri katledildi.
Şimdi ve ebediyen.
kuleyi falan iyicene yarmalarını sağlayalım.
Ezip geçiyor.
Haklı intikam.
MF'e oynayıp oradan iyicene yarmalarını sağlayalım. İyicene düşsün oyundan.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Ejder çıktığı gibi ejderi de alacağız.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
İnançlıları koru.
Kendini aştı.
Kanka siz harikasınız.
2'de
Mücadeleye
Eğer ejderiniz, pardon, bot lane'iniz öndeyse çok rahat bir şekilde ejderi alabilirsiniz.
2. Destan yazdı. Rakip takım büyülü grubu katletti.
Başla.
Ama kata gibi.
Takımın ejderi katletti.
yanımda durun kardeşlerim.
Baksana abi.
Rakip takım büyülü grubu orta koridorda çağırdı. İlk kule yerle bir oldu.
Tamam, sıçrasını aldık.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Katadan bir cacık olmayacağını anlamış olduk.
Seriye bağladı.
Geliyorum kanka.
İnançlıları koru.
Evren kaos istiyor. Duygularından
Kanka sen niye yakalanıyorsun buna? Sen çık. Ah be dostum.
Takımından biri katledildi.
ateşin hırsı.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Ben fırtına.
Bir rakibi katlettin. Destan yazdı.
Sıçrası yok.
2'de 2.
Ben ona dönüp oynarım.
Destan yazdı.
Çok rahat bir şekilde.
Demasya, hakkını al. Demasya, şimdi ve ebediyen.
Allah'tan bot lane'imiz sağlam, güzel.
Haklı intikam. Yanımda durun kardeşlerim.
O Ekko'yu da kesin. Süper olur yani.
Destan yazdı.
MF yardırıyor abi. Temimizi alalım. Fazla da zorlamanın bir alemi yok.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Şimdi şundan yo. Şundan alalım direkt.
Kaos.
Mücadeleye bayılırım.
Değişim rüzgarı.
Babam için, kral için.
Alt kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Demasya, hakkını al.
Başla. Yıkıldı.
İnançlıları koru.
Ona birebir atacak mısın? Harbiden.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Base atmış lan.
Takımından biri katledildi.
Yo.
Rakip katledildi.
Yanımda durun kardeşlerim.
Rakip ikiledi.
Ya bak bu kötü işte.
Takımından biri katledildi.
Kai'Sa'nın kasılmaması lazım. Kai'Sa ne gidiyor? Bilge Kata konuştu.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Bilge Reis.
Başla.
İşin rüzgarı.
Orta kule saldırı altında. Aman vermiyor.
Kral için.
2'de 2. Durdurulamıyor. Destan yazdı.
Gel kanka, onun ultisi yok, gel. Gel oynayalım şuna.
Adaletsizliğe son ver. Demasya, şimdi ve ebedi.
Destan yazdı. Rakip katledildi.
FF gelir herhalde ya.
Katliam. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Buradan da yani çok saçma sapan bir hata yapmamız lazım ki oyun dönsün.
Bana daha güçlü rakipler bulun. Haklı intikam.
Şunun red'i de çalıp resetlenebilirim.
Evren kaos istiyor.
Kanka vur istediğin kadar bana.
Takımından biri katledildi.
İnançlıları koru.
Orta kule saldırı altında. Destan yazdı.
Güzel kaçtık lan.
Rakip katledildi.
Hatta
Mükemmel. 2'de 2.
tamam, ejderimizi alalım.
Seriye bağladı.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmek.
Keko nerede? Keko gözükmüyor. Gelir bir de bizi keser, ejderi çalar falan. Ağlarım sonra.
Takımın ejderi katletti.
Bir aşağıdan kule vermişiz. Güzel yani.
Adaletsizliğe son ver.
Şu Blue'yu da alıp resetleneceğim. Üzerimde 3.5K para birikti. Midi tutarlar zaten bizimkiler. Çok rahat bir şekilde.
Kule yıkıldı.
Kata Reis.
Mücadeleye bayılırım.
Biliyorsun bu oyunu ya. Aa, Urgot.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Kata Reis'e dinleyip alıyoruz hadi. Anti-heal alıyoruz. O anti-shield diyor gerçi de.
Babam için, kral için.
Buradan da bir Amarat'a gidebiliriz.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Oradan.
Yanımda durun kardeşlerim.
Buraya kadar.
Oo, kötü oldu bu.
Buraya kadar.
Duygularından güç al.
Demasya!
Öfkem büyüyor.
Seriye bağladın.
Değişim rüzgarı.
Lan lan lan.
Demasya, şimdi ve ebedi.
Oynarız bunu aslında ha, ben oynarım. Neyse şurada enayi redi var. Onu alalım.
Barondan uzaklaş.
Kanka öldün mü be? Red'i almam lazım ama ya.
Buraya kadar.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Üst kule saldırı altında.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Kule yıkıldı. Buraya kadar.
Öldük. MF sağlam vuruyor, şuna baksana.
Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
Ne kasmış lan bu? Saldırı hızı kasmış. Amaratımızı alalım abi.
Kule yıkıldı.
Daha hasar yemişiz. MR. MR'ımız da var oysa ki yani.
Rakip katledildi. Barona saldır.
Gereksiz <clears throat> zorladım gibi de. Neyse. Bakın Kata'nın 5 skoru var ama Gold'u 2K düşük. Yani buradan anlayın abi.
İnançlıları koru.
Nasıl bir herifle oynadığımızı.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Kanka alalım baronu. Baronu alalım.
Takımından biri katledildi. 2'de 2.
Adaletsizliğe son ver.
Rakip katledildi.
Beleş baron. Severiz.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Severiz.
Babam için, kral için.
Kanka sen neden öyle bir şey yapıyorsun?
Bir rakibi katlettin.
Yanımda durun kardeşlerim.
Seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Demasya, şimdi ve ebedi.
Sur da vermiyorlar lan. Aa. O ne? Neyin sıçrasıydı o?
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
İnançlıları koru.
İlginç. Ejder var. Benim ejderde olmam lazım.
Babam için, kral için.
Hamaratımızı da aldık. Güzel.
Takımın ejderi katletti.
Orayı devam ederler mi bunlar? Urgot'un çekilmesi lazım bir tık. Ağırdan alması lazım. Benim de aslında baron varken orman dönmeyi bırakıp takımıma yardım etmem lazım ama bizimkiler güçlü olduğu için şunları alıp öyle gideceğim ya.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Seriye bağladı.
Zaten buradan da oyunu bitiririz herhalde.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. 2'de 2.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Durdurulamıyor. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gelin lan, tanklıyorum.
Seriye bağladı. Aman vermiyor. Buraya kadar.
Neyse, Allah'tan güzel bir takım geldi ya.
Katliam.
Güzel bir takım geldi. Jarvan'la da
Zafer.
çok fazla etkimiz olmasa da bot lane taşıdı zaten de yine de bir şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Güçlü karakter ya. Jarvan'ı şiddetle tavsiye edebilirim jungle'da. Hem tank çıkıyorsunuz hem kitle kontrol uyguluyorsunuz falan. Gayet keyifli bir karakter. Şu kat hariç. Bu ne lan? Kat hariç. Herkesi bir beğenelim. 28K hasar çıkartmış. Ben 21K vurdum yani tank halimle. Kata ikincisi bir de bu adam. Neyse. Sonuçta oyunu kazandık. Mentalimiz üst seviyede. Niye kaybedeceğiz dedik ama kazandık. Gayet keyifliydi. İzlediğiniz için sizlere de teşekkürler arkadaşlar. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.